Kadınım ben, anla beni. Bir tarifim yok ki elimde. Serap, İffet, Vildan'ız biz. Bizde her kadından bir hikaye. Kadınları anlama, anlama, anlama kılavuzu, kılavuzu.
Merhaba. Kapıda mı duracağız böyle?
Ay, affedersin çocuğum. E, tabii geç içeri geç. Ben birden şey yapamadım seni böyle şey görünce.
Büyümüş görünce tabii biz de.
Ee, pardon şey yapınca bilemedim işte. Öyle oldu.
Niye hala çocukmuşum gibi konuşuyorsunuz o zaman? yirmi dört yaşındayım ben.
Ha, o kadar oldu mu yahu?
Tabii canım, on altı yaşındaydı gittiğinde, sekiz yıl olmuş, bayağı büyümüşsün yani.
Ay Çevken ben bir sarılayım seni.
Ben öyle sevgi gösterilerinden pek hoşlanmıyorum.
Hı, hoş geldin.
E,
Hoş bulduk.
o da onu diyecektim işte.
Odam nerede?
Koridorun sonunda solda. Yatağın üstüne temiz banyo havluları da koydum.
Bir de kirli banyo havlusu koysaydım bari.
Bir şey söyleyeceğim. Sen bunun İffet olduğuna emin misin?
Öyle de şey. <clears throat>
Ben bunların artık iki ayaklarıyla oynuyorum. Banyo nerede?
Yatak odanın karşısındaki kapı.
Yok yok, bu İffet değil.
Ha? Öyle mi?
Yok canım, başka biri bu.
Öyle mi?
Ya da içine şeytan girmiş, ben anlamıyorum.
Ben bilmiyorum.
Bu ne be?
İffet! Hadi gel canım, bak neler hazırladım senin için. Heh, gel.
Önce bir anlaşalım. Bana İffet demeyin bundan sonra.
Neden?
Nefret ediyorum İffet isminden de ondan.
Ama çok güzel bir isim bence, öyle değil mi?
Tabii yani anlamlı.
Anlamı falan beni ilgilendirmiyor. Ne öyle koca karı ismi gibi. Anneme o kadar kızıyorum ki başka isim bulamamış gitmiş annesinin ismini koymuş.
Ay, senin anneanne melek gibi kadındı. Sen on yaşındayken öldü, hatırla. İyi yapmış bence onun ismini koymakla.
Tabii.
Ay hale bak ya. İnsanlar niye çocuklarına annelerin babalarının isimlerini koyarlar ki? Ne alakası var yani?
Ay canım yani zamane isimlerinden çok daha anlamlı bir isim İffet. Yani günümüzde öyle isimler var ki abidik kubidik. Değil mi ama yani?
Doğru söylüyorsun.
Senin ismin bile benimkinden iyidir.
Aa, bile mi?
Evet. Serap da eski isim. Hem hiçbir orijinalitesi yok. O da sıradan, ezik. Ama yine de İffet'ten iyidir. Yine de iyidir.
Neyse bari. İyi.
Hadi başla İffetciğim.
Bana İffet demeyin demedim mi? Hı?
Ay ne diyeceğiz peki?
İpek deyin. İpek.
İpek mi?
Evet, İpek. Zaten ismimi değiştiriyorum. Mahkemeye vereceğim.
Hmm, tamam. Mahkemeye verirsin, adını değiştirsin. O zaman ben sana İpek derim. Ama şimdi İffet'sin canım, kusura bakma. Ver bardağını, su koyacağım.
Aa nazar çıktı görüyor musun?
Bu kadar gerginliğe bardak olsa çatlardı yani.
Ay affedersin, affedersin.
Neyse alsın şunu koy gitsin.
Hadi çocuğum. İffetciğim, seversin diye dolma yaptım sana. Buyur, başla.
Hiç sevmem, hiç sevmem.
Çocukken severdin İffet.
O çocuk kendi. Ben öyle her şeyi yemem. Çok seçiciyimdir.
Ay,
Başka ne var?
Sigara böreği var.
salata var.
Barbunya var.
Taze fasulye var.
Ay hamur işi yemem. Çünkü diyetteyim. Öyle kızarmış börek falan hiç yemem. Salatada da maydanoz var. Iy. Başka?
Ben de sen seversin diye sana muhallebi yapmıştım.
Evet.
Bebek maması gibi. Almayayım canım, mersi.
Peki ben sana gideyim e, sucuk yapayım, yumurta yapayım. Dolapta var böyle şeylerden bir küçük kahvaltı hazırlayayım bari, ha?
Anlaşıldı anlaşıldı. Ben bu evde aç kalacağım.
Ne oluyor buna ya? Ne yapıyor bu?
Nereye?
Dışarı çıkıyorum. Bir şeyler yiyip geleceğim.
Telefon mu? Hii, Serap Keriman arıyor. Ne diyeceğim ben şimdi?
Ne diyeceksin, ne gördüysen onu diyeceksin. Çok değişmiş, kusura bakma yapamam ben bu kıza diyeceğim. Gönder gitsin.
Ama bak kadın bana söyledi zaten. Kızım çok değişti, sen onu yapamazsın. Şimdi ben nasıl söylediğim sözü geri alırım?
Ay Vildan vallahi bilmiyorum, kusura bakma benim de kafam Allah.
A, a, alo? A, ah Kerimancığım merhaba, merhaba canım. Bulaşıktaydım da onun için ellerim şeydi, gelemedim. Geldi, geldi meleğim geldi. Gelmez olur mu?
Geldi, ne de geldi, ne de geldi.
Aa, ama bu gençler hep böyle Keriman. Üzülme. Benim Burak da öyle bir yere gidiyor. İnsan bir arar değil mi? Geldim anne der. Yok demez. İlla ben arayacağım. Gittim mi oğlum vardı mı oğlum başına bir şey geldi mi? Nasıl geçti yolculuğu? <laughs> Gel tamam canım. Tamam canım. Öptüm seni. Hadi görüşürüz. Merak etme aklım burada kalmasın. Uh. Ay.
Boşuna dememişler gelen gideni aratır diye. Aldın başına belayı hem de püsküllüsünden.
Birlikte aldık Serap. Birlikte aldım. Sen de bana söyledin. Evet çok tatlı kızdı. Küçükken çok cici saçları böyleydi falan diye. Ha düşünsene.
Ah kafam, ah kafam. Vallahi inanamıyorum yani bir insan bu kadar değişir. Ya onuncu sınıftaydı gittiğinde ya. Nasıl olmuş da bu hale gelmiş bu kız böyle?
Ne yapacağız?
Ay bilmiyorum vallahi bilmiyorum.
Ne yapacağız Serap?
Şoktayım şu anda. Ne yapacağız bilmiyorum. Düşüneyim de bir şeyler buluruz inşallah. Nerede kaldı bu kız ya? Gideli kaç saat oldu?
Ay ne bileyim ben, polisi mi arasak? Ya kaçırdılarsa?
Ay Vildan abartma o kadar canım. Senin de aklına en kötüsü geliyor. Bir arkadaşına falan rastlamıştır.
Ne arkadaşı Serap, sapık sapık konuşma. Eskişehir'den geldi kız. Sekiz yıl önce gitmiş buralardan. Arkadaşı mı var ki arkadaşına rastlayacak?
Ne bileyim. Ay cep telefonu numarasını almak da ikimizin de aklına gelmedi. Ara Keriman'a öğrenelim numarasını.
Oldu canım, oldu. Diyeyim ki Kerim amcam senin kız bizim yemekleri beğenmedi, yemeğe gitti. Üç saat oldu gelmedi. Çok zekisin, tebrikler tebrikler.
Tebrikler. Bu böyle olmaz Vildan. Ya kendine çeki düzen versin ya da buyursun gitsin yani.
E, dur bakalım, acele etme, kız nişandan ayrılmış. Bunalımdadır belki. Biraz daha zaman geçsin, ondan sonra karar veririz. Ah! Ay İnci'ymiş. İffet arıyor sandım.
Hı.
Şey yaptım ya, İffet arıyor sandım, konuş. E, sen bir bize bir çay demlesen ya Serap.
Olur.
Alo? Kızım? Efendim İnci? Ha canım. Evet. Hey, İnci ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yavrum bunun babası da böyleydi. Ah! Aa, sen bilmiyorsun bu Sami amca bana neler çektirdi. Tabii Sami amca, doğru söylüyorum. Ay kızım, elbette senin en doğal hakkın bir arkadaşınla buluşmak, görüşmek, onun yanağından öpmesi, seni tokalaşmak. Tabii çocuğum. Yok bunlar böyle kıskanç soy. Ben konuşurum Burak'la. İnci'ye haksızlık etme Burak derim. Sen merak etme evladım. Hadi öptüm seni. Hadi bay bay.
Al bakalım.
Ay sana da zahmet oldu. Bir Burak'la konu.
Alo. Burak'cığım. Ne yapıyorsun oğlum, nasılsın? Ay çalış tabii. Çalış evladım, derslerine çalış. Kurban olurum seni verene. Ha canım. Söyle bak. Bak, bak, bak bir şey söyleyeceğim. Ee, İnci aradı biraz evvel beni. Diyor ki yani ben diyor ben diyor istediğim arkadaşımla diyor görüşemez miyim diyor Vildan teyze diyor. Nedir diyor yani bu Burak'ın bana yaptığı kapris diyor. Efendime söyleyeyim işte diyor öperim diyor. Yan yana da dolaşırım arkadaşımla diyor. Bu neden diyor bu kadar şey yapıyor. E ben de dedim ki e, kızım dedim yani sen de biraz hareketlerine çeki düzen versen dedim değil mi? Bak ne diyor? O bana karışamaz İnci teyzeciğim diyor. Ben istediğim arkadaşımla dolaşırım, istediğim arkadaşımla flört ederim diyor. Bir tuhaf konuştu yani, ben haberin olsun diye aradım seni çocuğum. A Burak sen bilirsin. Ee, sen bilirsin oğlum ama yani şunu da söylemek isterim ki sana kızmıyor. Sen derslerine çalış. Ama birinci gider, bininci gelir oğlum. Tamam canım, öptüm seni. Ay, aklında olsun diye aradım. Hadi canım, bay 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 bay.
Karışmayacağım, karışmayacağım, susacağım diyorum. Ama yok, susamayacağım.
Heh.
Yani pes diyorum sana ya. Sen şu Burak'la İnci'yi ayıracağım diye yapmadığın nane kalmadı yani.
Ay yok, sen bana haksızlık ediyorsun. Ha? Gerçekten. Ne yapacağımı zannediyordun? Kız kafasının dikine gidecek. Benim oğlum onun peşinden gidecek. Ondan sonra da sonu kötü mü olsun istiyorsun? Sen niye benimle böyle neyin mücadelesini veriyorsun Serap? Kız dediğin iki dizini kırar, evinde oturur, eşini bekler, erkek arkadaşını bekler. Ama İnci öyle değil. İnci öyle değil. Onun için ben yaptığımda haklıyım canım. İnsanın evi...
Öyle mi?
Bir şey soracağım. Sen şimdi evlisin mesela değil mi?
Hı.
Kocanın istemediği bir şeyi kocana inat olsun diye yapar mısın?
Senin Burak'ı falan düşündüğün yok. Senin bütün derdin o ikisini ayırmak. Kendini rahat edeceksin, bencilsin. Bencilsin.
Dağlara taş. Ay hava kararmak üzere. Nerede kaldı bu kız kaç saattir? Ay evin yolunu mu bulamadı acaba Serap?
Saçmalama canım, o da bu apartmanda oturuyordu, unuttun mu? Hem öğlen aramadan sormadan nasıl buldu evi?
Hadi kalk karakola gidelim. Kalk, duramayacağım ben. Kalk hadi.
İyi hadi.
Hadi gel. İnşallah tecavüze uğramamıştır. İnşallah bir cinayete kurban gitmemiştir. Hadi gel.
Vildan.
Ay, tamam tamam hadi.
Ben böyle terliklerle.
Ah! Neredesin sen kaç saattir?
Dışarı mı çıkıyordunuz?
Geç. Kaç saattir neredesin onu söyle.
Allah Allah ya!
Sana ne?
Bana bak İffet. Aklımız çıktı burada. Bastığımız yeri bilemedik endişeden.
Ay merak etmeyin, kötü haber olsa zaten siz ikiniz tez zamanda öğrenirdiniz.
Nerede geçirdin bu kadar vaktini anlat bakayım.
Arkadaşımla buluştum.
Kim arkadaşın? Kız, erkek, kaç yaşında anlat.
Sana ne ya?
Bana bak İffet.
Benimle böyle konuşamazsın. Sen benim annem değilsin.
İffet. İffet.
İffet değil, İpek. İpek. İpek.
Ya öyle mi? Biz de senin anneni ararız o zaman.
Hadi yapma, yapma.
Ara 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 ara.
Yüreğine inecek kadının.
Ara. Benden de selam söyle. Sağ salim gelmiş dersin.
Aradı anne, sağ salim geldiğini biliyor. Anlattık zaten kadıncağız ama senin sesini duymak istiyor. Bir zahmet çeviriver numarasını, olur mu?
E aramışsınız. Sağ salim geldi demişsiniz. Uf, ararım sonra. Zaten bu ev o kadar boğucu ki. Hale bak, her yer tıkış tıkış eşya. Hani hiçbir tarzı bile yok bu evin.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Eve.
Ay saçmalama, beni ona yalnız mı bırakacaksın?
Vallahi Vildan, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok uyuz oluyorum şu kıza. Böyle ellerimi dolayıp saçını yolasım geliyor yani.
Serap lütfen bak, bu gece onun ilk gecem, yalnız kalmak istemiyorum. Ne olur biraz daha otur, tamam mı?
Ay halimize bak ya. Ay.
Saat kaç oldu?
Ee, sekiz oldu. Biz yedik bir şeyler. Sana da hazırlayayım ama dolmayı sevmiyorsun. Pırasa var. Pırasa hazırlayayım mı canım benim?
Ay pırasa mı?
Hı?
Hayatta pırasa yemem.
Aa.
Bir de lahana yemem.
Oo.
Hı.
Pilav? Pilav var. Pilav yer misin?
Karbonhidrat.
Evet.
Bence siz de yemeyin. Hale baksana. İkinizde de maşallah göbek falan.
Ee, şey, e, buzlukta köfte var çocuğum. Köfte var, onları çıkarayım, ızgara yapayım veya yağda kızartayım, olmaz mı?
Canım et istemedi.
Ha.
Zaten öğlen de tavuk şiş yemiştim ben.
E ne istiyor canım peki?
Cennetten çıkma çok güzel bir şey var. Çok lezzetli. Yer misin?
Cennet elması mı?
Ha, cennet elması.
Yok. Yoğurt var mı yoğurt?
Var, güzel.
Sade yoğurt alayım.
Sade yoğurt alacaksın.
Evet lütfen ama kaymaklı olmasın.
Ha.
Yoğurdun kaymağını asla yemem.
Asla yemezsin.
Hı hı.
Anladım.
Yazdın mı adisyona?
Gel yoğurt hazırlayalım, gel. Ee,
Hazırlayalım.
Hmm, yoğurt hazırlayalım. Vildan.
Hmm.
Yapamazsın, bu böyle olmaz.
Ne yapayım, kovayım mı?
Vallahi bilmiyorum ama başka çözüm bulmak lazım.
Çözüm mözüm bulamam. Annesine söz verdim artık.
Zaten sırf annesi Keriman'ın yüzünden sıkıyorum dişimi ama daha fazla sıkamayacağım yani.
Hadi gel, hadi gel, tamam.
Halimize bak ya, böyle fısır fısır.
Ne yapalım, yürü. <laughs> Al bakalım yoğurt.
Tamam öyle dursun, ben birazdan yerim.
Birazdan yerim olmaz. Yoğurt bekleyince sulanır. Şimdi yemen lazım. Kalk bakalım hadi.
Niye tepsiye koydun ki? Hasta mıyım ben?
Allah'ım yarabbim.
Tepsiden yiyeceğim.
Ay Serap dizi kaçıyor ya. Ay başlamış, niye haber vermedin?
Ay başını kaçırmış.
Ay Allah'ım.
Ay ne yaptı Ercan Selin'e acaba?
Siz bu aptalca şeyi mi seyrediyorsunuz?
Bilmiyorum ki. Bana bak. Dolmama laf söyledin, ses etmedim. Böreğime laf söyledin, ses etmedim. Ama dizime laf söyletmem, ağzını topla.
Ay bana ne ya? Neyi seyredersen seyret, bana ne? Ben vakit kaybı diye söyledim. Ne istersen seyret.
Ne gülüyorsun be?
Ben şeye gülüyorum ya. Dolmayla diziyi şey yaptın diye gülüyorum, yoksa bana ne?
Ah, başı kaçmış zaten. Zevki kalmadı.
Kapama kapama. Al seyret, ben odama gidiyorum zaten.
Aç ya, ne olur aç ya.
Oh. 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 <coughs> Hepsi. Şu telefonu biraz bıraksan da iki satır laf etsek.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ee, konuşun.
Biz zaten konuşuyoruz, sen anlat.
Ne anlatayım, ne bilmek istiyorsunuz? Ha anladım. Siz nişanın niye bozulduğunu merak ediyorsunuz. Annem anlatmadı mı?
Yok vallahi anlatmadı.
Ay yani anlatmak istemiyorsan da anlatma. O kadar da merak etmiyoruz.
Ama e, etmiyoruz ama yani yine de anlatmak istersen şey yaparız. Dinleriz yani seni, o bakımdan biz şey yaptık.
Tamam, sorun yok o zaman. Anlatmıyorum.
Tamam tamam anlat. Ben, ben, ben çok merak ediyorum niye atıldığını nişanın.
Bence niye attığı belli ama.
Serap.
Öyle mi? Niyeymiş o zaman söyle.
Söyleyeyim. Bizimle konuştuğun gibi ters ters konuşmuşsundur da ondan canım.
Öyle mi? Sen çok biliyorsun, çok biliyorsun sen. Kerem'i tanıyor musun? Hayır. O zaman niye yorum yapıyorsun?
Ama e, ayıp oluyor.
Ya bırak ya bırak.
İffet.
Hepiniz aynısınız tamam mı? otuz yaşını geçmiş bütün evli kadınlar hepiniz aynısınız. Her şeyi siz biliyorsunuz zaten.
Ama ayıp oluyor İffet.
İffet deme bana, bana İffet deme. İpek.
Sen her şeyi biliyorsun değil mi? Sen her şeyi biliyorsun. Hangi hayat tecrübesiyle konuşuyorsun bakayım? Ha? Söyle bakayım. Niye nişanlın terk etti seni? Hı?
Eski sevgilisini görmüş. Karşılaşmışlar yani. Onu sevdiğini söyledi.
Ay gerçekten mi?
Ay, ay ben çok üzüldüm bak şimdi İffet.
Yo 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 yo. Kimsenin bana acımasını istemiyorum. Bana acınmasından nefret ediyorum.
Acınmakla üzülmek başka şeylerdir. O üzüldü. Ben de üzüldüm şahsen yani. Beklemiyordum böyle bir şey.
Ay bir de kızı görseniz. Nasıl çirkin, nasıl basit, nasıl ezik, nasıl sıradan.
Allah Allah.
Erkeklerin ben bu yaşa geldim ne istediğini daha hala anlamadım canım. Çok normal.
Herkes şok oldu. Ya kimse inanamadı yani. Annem söylemedi mi? Bu ay sonu Kerem o kızla evleniyor.
Aa deme.
Ya biz bir yıldır nişanlıydık ama o kızla bir ayda evleniyor.
Ay çok şaşırdım şimdi çok.
Vallahi ben hiç şaşırmadım. Hazmetmeye çalışıyorum. Yani kız benden güzel olsa, kız benden parlak olsa içim yanmayacak yani.
Ay o sorun bu mu yani? Güzellik, çirkinlik mi? Yani sen asıl onu nasıl unutacaksın? Esas problem o değil mi?
E, sevmiyordum ki zaten.
Aa.
Ha, tabii canım, o terbiyesizliği yapınca sevmezsin, içinden kırılmıştır bir şeyler değil mi?
Ya yok ben Kerem'e aşık falan değildim zaten. Ya bendeki hırs.
Nasıl?
Nasıl?
Ya benden daha silik, daha ezik, daha çirkin bir kız için beni terk etti.
E, ama şimdi bir, ben hiç anlamıyorum yani siz...
E, hakikaten niye nişanlandınız o zaman? Üç ay sonra evleniyordunuz.
Ya ben böyle aşka falan inanmıyorum. Hani hoşlanma falan olabilir belki. Ama bence aşk diye bir şey yok.
Siz buna e, nişanlanmadan önce bir yıl arkadaşlık etmediniz mi?
Ya ettik ama hani Kerem zengin çocuk, yakışıklı çocuk. Daha ne olsun yani?
Aa.
Sen buna katılıyor musun Vildan?
Yok ben...
Zaten bilim adamları söylüyor. Aşkın yaşı beş yıl. Ya bu beyindeki kimyasallarla ilgili bir şey. En fazla beş yıla kadar o kimyasallar, hormonlar kendi seviyelerine çekiliyor. E öyle olunca da aşk diye bir şey kalmıyor. Anlatabiliyor muyum?
Ben buna inanamam. Ben buna inanamam. Ben Sami amcana rahmetli olana kadar hep aşıktım. Hep.
Onlar çekiliyor. Sonra gelsin kavgalar, gelsin aldatmalar, gelsin boşanmalar. Yani benim aşkla meşkle işim yok. Ayrıca sizinki de sevgi. Sevgi ve alışkanlık.
Ha, orası hiç belli olmaz. Öyle bir aşık olursun ki. O zaman görürüm canım, deli divane.
Çok beklersin canım. Bir kere benim kriterlerim var, tamam mı? Çok yakışıklı olacak, karizmatik olacak, zengin olacak, iyi giyinecek, tırnakları elleri temiz olacak. Ayakkabılar. İlk ayakkabılara bakarım bir de.
Hmm.
Ya bana ne zaten? Herkes kendi bildiği gibi yaşar.
Tabii canım, tabii. Kopenhag kriterleri.
Hı? Hı?
Kopenhag diyorum, kriterler diyorum. Hadi ben gidiyorum artık, yeter yani.
Ya dur beni yalnız bırakma şu kızla ya. Gidersin, ne acelem var?
Ay Vildan, ısıracak mı seni sanki? Beni de esir ediyorsun peşinde.
Aşk olsun, kırk yılda bir bir şey istedim senden Serap ya.
Zaten o sütü de içmez bak, ben sana söyleyeyim.
Gel bakalım gel. İffet. E, süt getirdim, e, içer misin?
Ay çok sağ ol. Bayılırım süte.
Öyle mi? Al bakalım o zaman, afiyet olsun. <laughs>
Niye gülüyorsun? İlk mi oldu?
Yok yok, Serap ablan bence İffet süt içmez demişti de ona gülüyorum. <laughs>
Ay siz de beni iyice şey yaptınız yani. Ne diyordun sen bana?
Ne diyordun?
Simaneki.
Yok, Sinameki. Sina, uyuz anlamında küçük. <laughs>
Uyuz.
Sinameki diyordu. Ay yavrum benim. Ay kış.
Yok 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 yok. Böyle seki gösterilerine hoşlanmıyorum dedim sana. Ay anlamıyorsun sen beni. Ay siz bir garipsiniz vallahi, biliyor musunuz?
Artık dayanamayacağım sinirimden.
Ben boşal.
Ay ne oluyor ya?
Yok bir şey, seninle ilgili değil kızım, seninle ilgili de.
Ama korkutuyorsunuz beni.
Ay, niye de
Korkutuyor muyuz? Korkutuyor muyuz seni? Korkutuyor muyuz? Korkutuyor muyuz?
Kadınım ben, anla beni. Bir tarifim yok ki elimde. Serap, İffet, Vildan'ız biz. Bizde her kadından bir hikaye. Kadınları anlama, anlama, anlama kılavuzu.